Yaptığı açıklama hakkındaki soruşturmaya, demokrasi ve hukuk vurgusuna yanıt verdi. Ülkemize karşı sorumluluğumuzdur diye. Aslında diyeceksiniz TÜSİAD niye bu açıklamayı yaptı? Çok basit. TÜSİAD bir nevi yani usulünce dedi ki geri adım atmıyoruz kardeşim. Hani siz bizden eğer özür dileyin, işte şöyle aslında biz öyle dediydik de yanlış anlaşıldı. Basın bunu genelde öyle yaparlardı eskiden. Hala da gerçi yapıyorlar. Biz öyle demediydik de basın bunu yanlış anlattı. Bizim şeyimiz o değildi gibi bir açıklama hani beklerseniz bunu yapmayacağız kabilinden bir başka açıklama bu yazılı olarak. Ben size okuyayım. Diyor ki TÜSİAD, TÜSİAD olarak tüzüğümüzdeki amaçlar doğrultusunda her zaman ülkemizin kalkınması ve tüm toplumun menfaati hedefiyle doğru olduğuna inandığımız tespit ve önerilerimizi demokratik kurum ve kurullara saygıyla katılımcı demokrasi ilkesi çerçevesinde şeffaflıkla paylaşıyoruz. Ülkemiz için çalışan, üreten, istihdam sağlayan iş insanları ve sanayicilerin gönüllü birlikteliğini temsil eden, TÜSİAD olarak bağımsız ve tarafsız şekilde ülkemizin refahı ve kalkınmasını katkı sağlayacak konuları gündemimize alıyoruz. Türkiye'nin dünyadaki rekabet gücünün yükselmesine katkı sağlıyor. Uluslararası iş dünyasındaki temsil gücümüz ile ülkemizin yüksek menfaatleri doğrultusunda çalışıyoruz. Kamuoyunda derneğimize yöneltilen eleştiriler dahil her konunun dile getirilmesi Türkiye'de tartışma ve demokrasi kültürünün zenginliği olarak görülmelidir. Ekonomik kalkınmayı ancak insan hakları temelli katılımcı demokrasi ilkesini benimsemiş bir hukuk devletiyle kalıcı hale getirebiliriz. Ülkemizi ileri taşıyacak ortak hedeflerimize bilgi, deneyim ve önerilerimizle katkıda bulunmak ülkemize karşı sorumluluğumuzdur. Yani diyorlar ki eleştirin ya da eleştirmeyin, daha önce neredeydiniz filan, hani onları biz de çok söyledik. Belli ki TÜSİAD'da da bıçak kemiğe dayandığı için sadece TÜSİAD değil toplumun her noktasında özellikle ekonomik olarak TÜSİAD diyor ki kardeşim bu ülkede biz de yaşıyoruz. Burası kimsenin babasının malı değil. Dolayısıyla bizim de burada yaşayanlar, iş yapanlar olarak katkı sağlama ve söz hakkı kullanma hakkımız var. Yani söz sahibi olma hakkımız var. Bunu da sonuna kadar kullanacağız. Bunu da saygı çerçevesinde yapacağız. Bunu da size buyurun belirtelim diye açıkça dile getirmiş. Yani TÜSİAD bu ölçüde hem demiş oluyor ki ya kardeşim biz burada yaşıyoruz ve bunun zararını da biz görüyoruz. Dolayısıyla biz söylemeye de devam edeceğiz. Zaten toplumun tüm kuruluşları, dernekleri, insanlar, vakıflar konuşmaya başladıktan sonra arkadaşlar kimse böyle rahat rahat hareket edemez. Yani kim olursa olsun iktidarda bahsettiğim şey. Yani böyle belirtmekte fayda var.